Diyarbakır. Urla. Elazığ. Burda. Malatya. Burda. Osmaniye. Burda. Hatay. Urla. Ülkemizde yaşanan deprem felaketinde aramızdan ayrılan vatandaşlarımızı rahmetle anarken sizleri iki dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhların şad olsun. Sayın Cumhurbaşkanım izin verirseniz şimdi Cumhurbaşkanı yardımcılarımızı anons etmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Cumhurbaşkanı yardımcımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, çok saygıdeğer genç arkadaşlarım. Zamanı geldi mi? Evet. Zamanı geldi mi? Evet. Zamanı geldi mi? Evet. Zamanı geldi mi? Evet. Şimdi Türkiye'nin tam vakti. Gün doğuyor, umut yeşeriyor. Aydınlık gelecek, dürüst siyaset, onurlu bir Türkiye için. Barış için, sevgi için, umut için, özgürlük için. Üretim için bize katılın. Adalet için bize katılın. Huzur için bize katılın. Liyakat için bize katılın. Bereket için bize katılın diyerek Gençlerimiz için dostlarıyla yola çıkan milletin sesi 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla sizleri baş başa bırakıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. İki değerli arkadaşlarım. Sayın Ekrem İmamoğlu ve sayın Mansur Yavaş'la birlikte bir yola çıktık. Yolumuz aydınlık olsun. Güzel bir gecedeyiz. Berat Kandilini andığımız gecedeyiz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Birlikte yaşamak istiyoruz. Değerli arkadaşlarım, bugün bir adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak karşınızdayım. Uzun zamana yayılan emeğin özveriyle ilmek ilmek örülmüş bir ortak aklın sözcüsü olarak sizlerleyim. Ben ve ittifakımız bu ülkeyi akılla, erdemle, liyakatle yönetmeye adayız. Ben sadece bir cumhurbaşkanı adayı değilim. Bereket, huzur ve adalet hasretinin de adayıyım. Gülümseyen yüzleri tekrar görmek için adayım. Bir seçimi kazanmaktan fazlasına adayım gönülleri kazanmaya, kaygıları gidermeye, korkuları aşmaya, küskünleri barıştırmaya ve sofralara bereketi getirmek için adayım. Ama sadece ben değil, her vatandaşım, oy vermeye gidecek olan herkes bu ülkeyi hak ettiği yaşam için değiştirmeye adaydır. Ben uzun bir yolculuktan geldim. Yol boyunca heybemi bu güzel ülkenin insanlarının öyküleriyle doldurdum. Onların yüzleri, sesleri, özlemleri bana huzur oldu. Şimdi onlarla birlikte adayım. Bize kader dedikleri bu nizamı değiştirmek istiyoruz. Sevgili halkım, sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim, Kimler aday biliyor musunuz? Ankara'da elektriği kesilen İbrahim'e misafir oldum. İbrahim Bey adaydır. Bartın'da maden faciasında hayatını kaybeden maden işçisi Rıdvan'ın ailesini ziyaret etmiştim. Rahmetin rahmetli, rahmetli Rıdvan'ın oğlu Emrullah adaydır. Şanlıurfa'da Evladı için nöbet tutan Emine Şen yaşara sarıldım. Emine hanım adaydır. 8 Şubat'ta Samanlıada içeride annem, abim ve babam var. Ses veriyorlar. Termal, termal kamerada ısı da var ama girecek ekipman yok diye bize feryat eden gencimiz aday. Tüm deprem dedeler aday. Böyle bilmeniz gerekiyor. Ekmeğini, ekmeğini çöpten çıkartan, ekmek teknesi gasp edilen kağıt toplayıcılarının deposuna gittim. Çaylarını içtim. İşte Oradaki Baver Bey aday süt süt veren ineğimi kesip kredimi ödüyorum diye feryadını dinlediğim çiftçi Melih Hanım aday. 28 Şubat sürecinde öğretmenlik mesleğinden atılan Sultan Kara ve ailesine gittim. Onları dinledim. Sultan Hanım da aday. Ergenekon kumpasıyla canına kastettikleri Kudüs'ü Okur'un evine gittim. Beni metanetle karşılayan Sabriye Okur kır da aday. Allah Allah. Torbacılara öldürttükleri Sinan Ateş'in eşi Ayşe Hanım da aday. Allah Allah. 73 yaşında Kaz dağlarını savunan Hanife teyze de aday. KPSS'de derece yapmasına rağmen atanamayan Salih Çan'ı dinlemiştim. Salih Çan da aday. Gezi Parkı davasında haksız yere hapise yatan şehir plancı Tayfun'un biricik kızı evladımız belamız da aday. Sadece ben değil 84 milyon aday. 84 milyon. militanlarıyla korkuttuklarını sandıkları 84 milyon ekmeği, suyu, geleceği çalınmış o 84 milyon, o 84 milyon da aday. Çaldıkları 418 milyar doları geri isteyen herkes aday. Sadece bana oy vermeyeceksiniz. Siz kendiniz, sevdikleriniz, ve geleceğiniz için oy vereceksiniz. Çünkü bu düzeni değiştirecek olan sizlersiniz. Bu topyekun bir değişimin başlangıcı. Halktan çalınanı halka geri vereceğiz. Hak ettiğimiz düzeni hep beraber kuracağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Aday ben değilim, aday hepimiz. Söylemiştim. Başlıyoruz ya. Sevgili halkım. Eyvallah. Başlıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na. Cumhurbaşkanı yardımcılarımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na, Cumhurbaşkanı yardımcımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a ve siz değerli 13. Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Törenimiz burada sona ermiştir. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Hoş geldiniz. İyi akşamlar sevgili yol arkadaşlarımız.